Kanalıma hoş geldiniz sevgili balık burçlarım. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Sağlık, aşk, kariyer. Beni izleyenin şansını versin sevgili kardeşlerim. Haftalık burcunuzu yapıyorum. Negatifleri doğaya bırakıyorum. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlarıma, olana veya olmayana çok çok teşekkür ediyorum. Beni izleyenin şansını versin. Sağlık, aşk, para, kariyer dedik. Neyse sevgili kardeşlerim. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Haftalık burcumuzu yapıyorum. Sevgili balık burçlarım, eline bir şans gelecek. Yani ummadığın bir yerden, iş yerinden, kariyerinden de olabilir. Yani eline bir şans gelecek. Bunu çok iyi değerlendirmeyi tavsiye ederim. Çok güzel olacak. Yani iş yerinde, kariyerinde yıllardır problemin varmış. Problemleri bitireceğiz Allah'ın izniyle. Sevgili balık burçlarım, iki yüzlü bir kadın var. Buna çok çok dikkat etmeni tavsiye ederim tabii ki. Biraz problemleri var tabii ki. Yani güzel bir hanımefendi ama sen, yani aranızda problem olabilir. Kavga gürültüye rastlayabilirsin. Gizli düşmanına da rastlayabilirsin. Yani bunu yüzünü tanıyabilirsin, görebilirsin. Biraz problemlerim var tabii ki. Problemleri ağır ağır olsa da bitiriyorsunuz sevgili balık burçları. Hayatındaki evli olanlar biraz tabii ki negatif varsa pozitife çevirmişsiniz. Çok güzel olmaya başlamış. Ama evliliği çok kötüyse yani boşanabilirsiniz. Yani mahkeme durumu olabilir. Güzel bir haber alabilirsiniz sevgili balık burçlarım. Doğduğun büyüdüğün yerden güzel bir haber alabilirsin. Ev alabilirsin. Mobilya alabilirsin. Araba alabilirsin. Kredi alabilirsin. Şansın çok güzel açıldı. Sevgili kardeşlerim, güzel bir haber alacaksın. Doğduğun büyüdüğün yerden miras konular olabilir. Bunlarla yüzleşecek ve bitireceksin. İmza atarken çok çok dikkat etmeyi tavsiye ederim. Hile olabilir, aldatma olabilir. Yani güvenmeyiniz karşınızdakine mesela sen iyi düşünüyordur ama o yani rol yapabilir, sağı gösterip solu vurabilir. Dikkat. Çok dikkat etmeni tavsiye ederim.
Para kaybına hile olabilir, aldatma olabilir. Dikkat verdi. Bir daha versin. Ağır noktalar veremedi. Seni bırakıp giden sevgilin geri gelebilir. Arkadaşın yüzünden bıraktıysa, ayrıldıysan tekrar geri gelebilir. Mahkemeden mesela geri dönebilir. Barışabilirsin. Sevgi varsa, çocuk varsa kendinize bırakıyorsun. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Kendini çok mutlu ve huzurlu hissedeceksin şu sıralar. Yani el becerilerin daha hızlanmaya başladı. Biraz ağırdı. El beceri varsa, hobilerin varsa hobilerinden para kazancı da olabilir, güzel olabilir. Düğüne gidebilirsin, nişan olabilir, düğün olabilir. Yemeğe gidebilirsin. Buralarda çok mutlu ve huzurlu olacaksın. Yani tanıdığın olur, kuzenlerin olur. Bir araya gelebilirsiniz. Çok iyi geldi. Bir daha ve sen noktayı veremedi. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Bunu yıllardır bekliyorsunuzdur. Güzel bir haber alacaksınız. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Oğlak Burcu'ndan güzel bir müjde alabilirsiniz. Toprak grubundan. Oğlak Burcu olabilir. Boğa Burcu olabilir. Başak Burcu olabilir. Bunlardan güzel bir haber alabilirsiniz. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Evliliğiniz çok güzel olmaya başladı. Evli olanlar problemlerim vardı. Problemleri ağır ağır olsa da bitireceğiniz çok iyi olacak. Sevgili kardeşlerim, sevgili balık burçlarım, hayatın değişmeye başladı tabii ki. Evliliğiniz dört dörtlü olmaya başladı. Evliliğinizde biraz negatif vardı. Yeni evlenenlerin erkek çocuğu müjdesi haberi alabilir. Çok güzel verdi çünkü. Bir daha ve sana noktayı veremedi. Kendinizi bazen tek başına hissediyorsunuz. Yani negatif var, biraz negatif pozitife çevirmenizi tavsiye ederim. Mesela bir hobilerinden yine aynı verdi. Ek gelirler olabilir. Miras olabilir. Kira olabilir. Ek gelirleriniz. Hobileriniz olabilir. Yani ek gelir gelecek, çok güzel. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Kalbi boş olanlar ruh ikizini bulabilirsin. Toprak grubundan olabilir, müjde alabilirsiniz. Ateş grubundan olabilir. Bunlardan bir yani babanızdan da olabilir. Babanızdan da güzel bir haber alacaksınız. Kendi babanızdan çok güzel. Maddi ve manevi çok güzel geldi. Bir daha versin ağır noktayı veremedi.
Aile içinde biraz problemlerim vardı. Ablan olur, ablaların olur, kuzenlerin olur, yeğenlerin olur, yengen olur, teyzen olur. Kadın figüründen biraz problem geldi tabii ki. Dedikoduya yani konuştuğumuza biraz dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani sen iyi diye konuştun, karşındaki kötü anlayabilir. Biraz hani kavga gürültü olabilir, biraz problem olabilir, negatif var. İnşallah pozitife çevirirsiniz sevgili balık burçlarım. Sağlığınıza biraz dikkat edin bir de. Ayak bölgesinde biraz problemim var. Bel problemi, ayak bölgesi, bunlarla yüzleşecek ve bitirecek Allah'ın izniyle. 2012'den beri 2017, 2021, 18 bu aralarda çok problemleriniz oldu bazılarınızın. Ben bunu genel olarak yapıyorum. Sevgili balık burçlarım, hayatınız çok güzel olmaya başladı. Bir daha versin ağır noktayı veremedi. Evinizde bir nankör bir kadın var mesela, gelip giden. Sen bunu tanıyorsun. Yani evli olanların arasında biraz bu yani soğuk hava estirebilir, biraz problemler olabilir. Yani bir kadın evinize gelen giden komşuların olur, teyzen olur, yengen olur. Biraz problem geldi tabii ki problemlerinizde. Yani inşallah bitirirsiniz. Negatifleri pozitife çevirirsiniz. Bir davesin son noktayı veremedi. Yani bunlarla yüzleşin ve bitireceksin diyor. Çok güzel güzel bir haber alabilirsiniz. Sürprizlere sizler de açıksınız. Yani şansınıza şans kattınız. Mükemmel olacak. Mucizelere siz de açıldınız. Bir davesin son noktayı veremedi çünkü. Beni izleyenin şansını versin. Bahçeli bir ev alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Yani doğduğun büyüdüğün yerden de güzel bir miras konuları olabilir. Bunları bitirip yüzleşebilirsiniz. Çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Erkek çocuğumuzdan güzel bir müjde alabilirsin. Sınava girdi girdi alamamıştır. Şu sırala alabilir, müjde alabilirsiniz. Başlangıçları çok güzel olacak. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili kardeşlerim.